Blippar aslında bir görüntü tanıma platformu. Görüntüyü tanıdıktan ve algıladıktan sonra da düz duran, konuşmayan bir platformu anında interaktif hale getirebiliyor. Ve sizin o ürün, görsel ya da herhangi bir obje üzerinde internete koyduğunuz, dijitale koyduğunuz bütün içerikleri cep telefonunuza sadece bliplediğiniz noktada size getirebiliyor. Yani gerçek zamanlı anında siz dijital bir dünyaya geçiş yapıyorsunuz. Biraz önce anlattığım şeyle aslında çok örtüşen bir problem çözücü görevi görüyor. Tam bir köprü. Fiziksel dünya ile dijital dünyayı birleştiren bir köprü. Sadece pazarlama ve iletişim faaliyetlerinde değil, aynı zamanda günlük hayatımızın bir parçası olup şehir içinde gezerken, ulaşımda koştururken, hastanede sağlıkla ilgilenirken hayatımıza değebilecek her noktada fiziksel dünyayı dijitale çevirebiliyor. Bir hastalığı merak ediyoruz, hastanedeyiz, kataloglar okuyoruz. Okumak istemeyip sadece bliplediğimizde belki bize çok daha derin bilgileri videolarıyla, görselleriyle, yani yeni alışkanlıklarımızla verebilecek bir platformdan bahsediyoruz.